Bir yıldız kaysın istedim. Bütün kötü düşüncelerim aksın diye peşinden. Çünkü düşüncelerimin yeri yok hiçbir zihniyette. Ne bileyim ben. Böyle bir şeydi herhalde hayat. Biraz kekre, biraz Vivaldi. Yürek yangınının suyu muydu aşk? İlkbaharı yakalamaya çalışırken sonbahara tutunan. Biçare gönüller geçer miydi artık söyleyin bana. Onsuz zaman sükunetle. Her şey mahkumu zeval artık, her an ziyan. Solmasın dersin sümbülüm, gelinciğim. Uzaklardan yarın gülüşleri getirir solgun ve o soğuk ölümü. Niyeti bozuk yürek yaraları, verilen sözler kaçtı ki edilen yeminler hiçe sayıldı. Kaç şehre yağmur yağdı bilir misin sen giderken? Kaç çocuk ağladı, kaç yürek yağmalandı. Kaç yalan söndürdük çay bardaklarında, kaç demli öpücükle kandırdık ruhumuzu. Kaç şiirin içinde ben seni gördüm. Sevdan bir nefes işte. Çekmezsen ölürüm.